Evet. Ağzına sağlık Sayın Hocam, hocalarım. Ben de sorum şu, merak ettiğim bir konu. Çalıştığım yerlerde, özellikle köylerde, birkaç köyde, o az önce Sayın Hocam'ın bahsettiği, belki de işte eğitimsiz diyebileceğimiz, okul görmemiş, mektep medrese görmemiş insanlardan hocamın bahsettiği eşler arasında esprili, sevecen ve sıcak bir ilişkiyi gözlemledim zaman zaman. Oysa ben üniversite mezunuyum. Onların o birbirleriyle esprili yaparak, şakalaşarak yaşam tarzlarını maalesef kendi hayatlarında birçok hayatta gözlemleyemedim. Onlar ilkokul mezunu veya hiç okula gitmemiş insanlar. Ben üniversite mezunu, eşim üniversite mezunu, eğitimli insanlarız. Bu seviyeye niye erişemedik, nasıl erişilir?
Hocam beni vekil tayin etti, kusura bakmayın. Demek ki aldığımız formal eğitim, okullarda aldığımız zihin eğitimi, yürek eğitimini kapsamıyor. Eğer Necip Bey ve Ali Bey benim başkanım buradaydı, beni bir daha buraya çağırırlarsa ben size gönül zekasından ve vicdan zekasından, ruhsal zekadan, duygusal zekadan bahsedeceğim. Hepiniz bilirsiniz, Stephen Covey zekayı dörde ayırır. Ruhsal zeka, duygusal zeka, zihinsel zeka, bedensel zeka. Ruhsal zeka en önemli zeka türüdür ve bedenimizde onu vicdan temsil eder. Ben ruhsal zekamı geliştirmek için Allah'la irtibat kurarım, kiliseye giderim, dua ederim, İncil okurum der. Bizim okullarımızdaki ruhsal zeka eğitimi çok zayıf. Ortaokulda 2 saat, lisede 1 saat din dersi var. Kur'an-ı Kerim'i öğrenme, camiye gidip dua etme ve ibadet etme doğru dürüst öğretilmez. Ruhsal zekamız zayıf. İkinci zeka çeşidi kalp zekasıdır, sevgi zekasıdır. Buna emosyonel zeka adı verilir kişisel gelişim dilinde. Sevginin merkezi kalptir. Sevme zekası öğretilmiyor bize. Halbuki biz eşimizi sevebilmeliyiz. Hatta Yunus Emre'nin çok güzel bir ifadesiyle erik okuduk ötürü, pazar eyledik götür, yaratılan hoş gör, yaradandan ötürü diyerek her şeyi, bitkiyi, ağacı, hayvanı ve elbette çocuklarımızı ve elbette eşimizi sevmeliyiz. Sevdiğimiz insanlara karşı fedakar oluruz, hoşgörülü oluruz, bağışlayıcı oluruz. Bizim eğitim zihinsel zeka üzerine duruyor ve zihinsel zekada da iki türlü Zeka türü var, beynin iki lobu var, iki yarım küresi var. Sol yarım küre ve sağ yarım küre. Sağ yarım küre keşif, icat, buluş, hayal kurar. Sol yarım küre okur, ezberler, matematik, Türkçe işlemleri yapar ve eleştirir. Bizim eğitim sistemi sol zekayı çok keskinleştiriyor ve biz birbirimizi acımasızca eleştiriyoruz. Onun için aldığımız eğitim sistemi hayatta bizi mutlu etmeye bu sebepler yetmiyor. Dolayısıyla kısaca özetlemek istersek ruhsal zekamızı ve duygusal zekamızı geliştirmeliyiz. Eğitimi almayan insanlar gelenek ve görenek yoluyla, işte az önce okuduğum Yunus Emre ve gelenekle ruhsal zekalarını geliştirmiş oluyorlar. Zihinsel zeka eğitimi almış insanlardan daha mutlu olmalarının sebebi bana göre budur.
Hocam Veli Bey'in bir sorusu var. Veli Bey, buradayız.
Bir dakika, şu salonu yakarsanız siz bizi görüyorsunuz, biz orayı görmüyoruz. Evet, buyurun, sesinizi duyuyoruz ama.
Sayın hocalarım, öncelikle sizi Adanalılarla buluşturan değerli komiteye ve sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sayın hocam, siz nikahın göklerde kıyıldığını söylediniz. Ama günümüzde böyle bir televizyon ekranlarında kıyılan izdivaç programları ve nikahları var. Bunlara bakışınız nasıl? Bu Türk Müslüman aile sistemini, bu anlattıklarınızı orada kıyılan nikahlardan geliştirmemiz mümkün mü? Teşekkür ediyorum.
Peki, hocam gene beni vekil tayin etti. Arkadaşlar, ben size Şevket Eygi, benim hayran olduğum bir yazardır Mehmet Şevket Eygi. Milli Gazete'de de yazı yazar. Az önce onun fıkrasını anlattım. Emine Hanım'la Hüsnü Bey televizyon seyredip mahvoluyorlar. Bu televizyonlar bizim aile düzenimize savaş açmış vaziyette o televizyonlar. Bunu açıkça söyleyeyim. Ben Reşat Nuri Güntekin'in en okunmaz eserini bilirim, Yaprak Dökümü'dür. 150 sayfalık bir eserdir ve bizim eğitim sistemimize, aile eğitim sistemimize savaş açan bir adamdır o kitap. Bir Ali Rıza Bey var orada, dürüst bir adam. Ve Ali Rıza Bey kendi evinden çıkar. Affedersiniz, kızlarının birisi Suriye'ye kaçar birisine. Kızın birisi Leyla, çok özür dilerim, fahişe olur. Ali Rıza Bey onun yanında yaşamak zorunda kalır. Oğlu Şevket bankacı olur, para götürür. Ve hepsi bir şekilde ahlaksızlığa, yolsuzluğa bulaşır. Tek dürüst adam Ali Rıza Bey'dir, o da evden kovulur. Kısaca verdiği mesaj şudur. Yaprak Dökümü'nün dürüstlüğün bu devirde yeri yoktur. İşte Ali Rıza Bey gibi rezil olursunuz, dürüst olursanız.
Bu televizyoncular o 150 sayfalık kitabı kaç seneye yaydılar biliyor musun? Halit Ziya Uşaklıgil'in hayatını okudum ben. Ailesine çok düşkün bir adamdı derler. Mahire Siyah'a bakın. Ve onun Aşk-ı Memnun'suna bakın. Televizyonda uygulanan Aşk-ı Memnun'suna bakın. Hiç seyrettim, hayır hiç seyretmedim ama sokaktaki şeylerine bakıyorum. Yankılarına bakıyorum. Aile düşmanı bir filme dönüştürüldü. Kusura bakmayın, Şevket Eygi Beyefendi'yi okursanız Türk aile sisteminin çok sağlam olduğunu ve bunun yıkılması gerektiği konusunda masonların 150 sene önce karar aldıklarını okursun. Bunlar bizim aile düzenimize savaş açmış dizilerdir. O kanalları lütfen kapatın. Başka bir şey daha anlatayım size. Geçen günlerde Profesör Kenan Gürsoy Amerika'ya gitti geldi. Sosyoloji profesörü, Galatasaray Üniversitesi Edebiyat Fakültesi dekanıydı. Hocam dedik ne gördün, ne görüyorsun, anlat bize. Anlatmayayım dedi ya arkadaşlar, çok moral bozucu bir şey. O anlatmayayım dedi ki biz üstüne gittik. Hocam anlat falan. Sosyoloji Kongresi daha da anlatayım dedi. Amerika'nın ve bütün dünyanın sosyologları toplandı. İşte George Kywell, Amerika'nın en ünlü profesörü dedi ki hepimize, arkadaşlar sosyoloji ölmüştür, kendinize yeni bir meslek bulun. Kenan Gürsoy geldi, hemen kendini Vatikan Büyükelçisi tayin ettirdi, yeni bir meslek buldu. O kadar o profesöre inanmış. Hocam dedik biz ama itiraz ettik, sosyoloji ölür mü ya? Sosyoloji toplum bilim demektir. Toplumun en küçük parçası ailedir. Toplum, aile var oldukça var olur. Aile var oldukça sosyoloji var olur. Hocam siz burada bunu konuşuyorsunuz ama dedi Amerika'da ki Daniel Goleman'ın duygusal zekasını okuyan var mı? Orada görürsünüz boşanmalar %69 oldu diyor. Amerika'da aile deyince anne çocuk veya baba çocuk akla geliyor. Anne baba çocuk bir arada bulamıyorsunuz. Aynı şey Rusya'da. Onun için Antalya'da Gazeteciler Yazarlar Vakfı Dünya Aile Sempozyumu topladı. Biz de aile sapasağlam duruyor hala. Onlar hala bizim aileye ateş ediyorlar, bunu bilin. Onlar bize savaş açmışlar ama biz bir dev gibi, bir dağ gibi doğrulacağız. Yeni bir ruh doğacak toprağımızdan. Dünya tanıyacak yeni bizi yeniden heyecanla. Burma bıyığımızdan, kara kalpağımızdan diyor şair. Bizim ailemiz bütün dünyaya örnek olacak. Amerikalıya da örnek, Rus'a da örnek olacak. O adamlar da hayal kırıklığına uğrayacaklar. Onun için önerim o kanalları kapatın. Hekimoğlu İsmail abi bize derdi ki, eskiden şimdi müsbet kanallar var, o kanallar yoktu. Televizyonlu odadan televizyonsuz odaya geçmek hicrettir derdi. Şimdi Show TV'den Hilal TV'ye, Samanyolu'na geçmek hicrettir diyoruz, saygılar sunuyoruz.
Sefa Hocama bir soru.